T üç Akademi Usta Eğitimlerine hoş geldiniz. Ben Alper Gerçek. Dijital dönüşüm ve sürdürülebilirlik danışmanıyım. Bu eğitimde sizinle dijital yetkinlikler üzerine konuşacağız. Dijital dönüşüm, Türkiye'de iki bin on altı yılından beri üzerinde çalıştığımız bir konu. Bu kapsamda üretim sektörü, akıllı şehirler, akıllı turizm konusunda iki yüze yakın firmayla çalışma şansını yakaladım. Eğitimimizin ilk bölümünde günümüzde teknolojinin öneminden bahsedeceğim. Günümüzde her şirket bir teknoloji şirketidir. Bu cümle ilk duyulduğunda iddialı gelebilir. Ama şöyle düşünelim. Bugün aklınıza gelen herhangi bir küçük işletme, yerel bir otel, mahallenizde bulunan fırıncı, ev yemeklerini yapan çok sevdiğiniz küçük lokanta bile eğer çevrim içi sipariş alamıyorsa, sosyal medyada aktif değilse, beğeni yaklaşımını yönetemiyorsa rakiplerinin gerisinde kalıyor. Teknoloji artık sadece belli başlı sektörlerin değil, ölçek ve alan bağımsız tüm sektörlerin itici gücü. Ve bu güç sadece iş süreçlerini hızlandırmakla kalmıyor, şirketin rekabetçiliğini, karlılığını ve en önemlisi sürdürülebilirliğini doğrudan etkiliyor. Teknolojiyi sadece destek aracı olarak görmek onun varlığını fark etmemektir. O artık işin merkezinde. Gelin birkaç örnek üzerinden gidelim. Eskiden toprağı ekip biçmekle sınırlıyken şimdi robot ve dronlarla ilaçlama yapılıyor, sensörlerle toprak nemi ölçülüyor, buna bağlı etkin sulama yapılıyor, yapay zeka ile rekolte tahmini yapılıyor. Perakende sektörüne bakalım. Geleneksel mağazalar yerini farklı kanalların birbiriyle iletişim halinde olması demek olan çok kanallı modellere bırakıyor. Müşteri mobil uygulamadan ürünü seçiyor, sanal mağazada deniyor, evine sipariş ediyor. Sağlık sektöründe ise uzaktan muayene, yapay zeka destekli teşhis sistemleri, gen haritaları, hasta bakım robotları yaygın kullanımda. Üretim sektöründe ise otomasyon ile süreçler maliyet etkin hale geliyor, hız kazanıyor, yapay görü ile kalite sorunları oluşmuyor, yapay zeka tabanlı chatbotların yardımıyla çalışanlar hem çok hızlı hem de hatasız iş yapıyor.
Tüm bu örnekleri yöneten görünmeyen kahraman teknoloji. Diğer bir noktayı da günümüzde ürünlerin artık sadece fiziksel değil, dijitalle iç içe olması, akıllı ürünler ile buluşmamız. Akıllı buzdolapları, ürün taze mi, ne eksik söylüyor. Hatta sipariş veriyor. Dolapta olan ürünler ile yapılabilecek yemek önerilerinde bulunuyor. Araba üreticileri artık yazılım güncellemesiyle sürüş deneyimini değiştiriyor. Fitness uygulamaları kişiselleştirilmiş egzersiz planları sunuyor. Eğitim programları yedi yirmi dört kişiye özel hizmet sunuyor. Ürünlerin dijitalleşmesi sadece teknolojik bir yenilik, müşteri memnuniyetini arttırmak değil, müşteriyle sürekli bir bağ kurmanın yolu. Hangi servisler daha çok kullanılıyor? Kullanıcı alışkanlıkları neler? Müşteri neye ne zaman ihtiyacı olabilir? Hepsi ölçülebiliyor. Dijital hizmeti olmayan ürün eksik kalıyor. Bu noktada şunu sormak gerekli. Günümüzde bir mağazanın dijital uygulaması, bir lojistik firmanın rota algoritması, bir otelin online rezervasyon sistemi yoksa rekabette nasıl ayakta kalabilir? Artık tüm şirketlerin, girişimcilerin bakış açılarını değiştirmeleri kaçınılmaz. Yeni bakış açısı teknolojiyi sadece bir yazılım kuralım ve kullanalım şeklinde değil, kullanmanın yanı sıra ne gibi fırsatları yakalarım stratejisiyle hareket etmek olmalı. Bir Türk girişimi olan Insider, yapay zeka ile e-ticaret sitelerinin dönüşüm oranlarını arttırıyor. Bunu başarması teknolojiyi hem yaratıcı hem de ölçülebilir şekilde kullanmasıyla mümkün oluyor. Netflix aslında bir film kiralama şirketi olarak başladı ama kendini teknoloji şirketine dönüştürdü. Bugün devasa bir veri altyapısıyla izleyici alışkanlıklarını analiz ediyor ve içeriklerini buna göre şekillendiriyor. Gördüğünüz gibi doğru bir stratejiyle kurgulanmış teknoloji rekabet gücünün kendisidir. Her şirket teknolojiyi sadece yatırım yapmak olarak değil, onu nasıl, nerede ve neden kullandığını iyi değerlendirmelidir. Gelin teknoloji kullanımının bir şirkete hangi faydaları sağlayabileceğine yakından bakalım. Ürün yaşam döngüsü olarak adlandırdığımız ürün fikrinin oluşması, tasarımı, üretimi, pazarlanması, müşterisine ulaştırılması, bakım ve servis ile kullanım ömrünün sona ermesinde imha edilmesi süreçlerinde gerçekleştirilen operasyonların hepsine hız kazandırır. Böylece rakip firmanın önüne geçilmesi sağlanır. Hedeflenen ürünü elde etmek için tüketilen her türlü kaynağın miktarının azalmasını sağlar, maliyetler düşer, verimlilik artar.
Müşteri deneyimini geliştirir. Yaratıcılığı ve inovasyonu destekler, böylece yenilikçi ve çok daha rekabetçi ürünlere ulaşılmasını sağlar. Eğer teknoloji bu kadar önemli ise veya çalışmaya başlayacaklar sadece uzmanlık alanlarını değil, aynı zamanda teknolojiyi anlamak ve onunla çalışmak zorunda. Excel bilmek yetmiyor. Artık Power B I, Tableau gibi veri analizi araçları öğrenilmeli. E-posta atmak yetmiyor. Slack, Trello, Notion gibi dijital işbirliği araçlarını etkin kullanmak gerekiyor. Her seviyede çalışan siber güvenlik, veri gizliliği gibi konularda farkındalığa sahip olmalı. Teknoloji şirketler açısından sadece yardımcı değil, işin kendisi. Dolayısıyla teknoloji okuryazarlığını sağlamak, teknolojiyi rekabetçilik unsuru olarak kullanma artık bir tercih değil, temel bir gereklilik. Bu yüzden her şirket teknolojiyle dönüşmeli, her çalışan teknoloji okuryazarı olmalı, artık teknolojiyi kullanan ve onu değere dönüştüren çalışma arkadaşları seçmeli, her ürün dijital bir deneyimle tamamlanmalı. Ve unutmayalım, dijitalleşmeyen şirketler sadece geride kalmaz, zamanla kaybolur. Evet arkadaşlar, ilk bölümde teknolojinin şirketler için öneminden bahsettim. İkinci modülde dijital ve yeşil dönüşümün etkilerini anlatacağım. Görüşmek üzere.